Nereye geçeceğim?
Buyurun. Hadi beraber. Buyurun. Buyurun efendim.
Pardon. Pardon.
Sayın Genel Muhabir arkadaşlar geniş duralım biraz size zahmet.
Komisyon konusu bugün gündeminizde miydi efendim?
Hayır, şimdi arkadaşlar bugün Bankalar Birliği ile iki konu başlığında görüşmelerimiz oldu. Bunlardan bir tanesi veri paylaşımı ile ilgili, Sosyal Güvenlik Kurumu ile veri paylaşımı ile ilgili yaşanan bazı aksaklıklar var. Onunla ilgili neler yapabiliriz karşılıklı o değerlendirmeyi yaptık. Bir diğer konu da çalışma hayatı ve özellikle teftiş mekanizmasının günümüz bankacılığa yansımaları ve 2004 yılında çıkan İş Kanunu'nun uygulamalarının bugünkü teknolojik gelişmeler ve bankacılık rekabeti içerisinde karşı karşıya bulunduğu sorunları tespit etmiş Sayın Başkan ve heyeti bize sundular. Bu sunumu dinledikten sonra karşılıklı değerlendirme yaptık ve bir komisyonun kurulup hızlı bir şekilde çalışma hayatı ile ilgili yaşanan sorunların, özellikle teftişle ilgili sorunların çözümü, yoruma açık konuların ortadan kaldırılması noktasında bir mütabakatımız oldu. Hızlı bir şekilde arkadaşlarımız teknik düzeyde çalışmalarını yapacaklar ve yaşanan sorunların minimize noktaya çekilmesi konusunda bir görüş birliğimiz oldu. Ben kendilerine çok teşekkür ediyorum.
Talepler hangi yönde geldi bankalardan?
Tabii.
Biz çalışanlarımızın hakkını vermeyi, onlara sağlıklı bir ortamda çalışmayı, onları çalışırken eğitmeyi ilke edinmiş bir sektörüz. Ama bu konuda denetimin bakış açısıyla bizim çalışma koşullarımız arasında eğer var ise bir uyumsuzluk, onların giderilmesi hususunda mütalalarda bulunduk. Birinci bölümle ilişkin söyleyeceğim husus budur. Sair hususta zaten bir verilerin birbirlerimize iletilmesi hususuydu. Sektörle ilgili değerlendirmeyi biliyorsunuz Muhsin Bey de yaptı, ben de söyledim. Elbette ekonomi yönetiminin, ekonominin sağlıklı işlemesi hususunda belli konularda düzenlemeler yapması doğal ve tabiidir. Biz buradaki bütün düzenlemelerin Bu düzenlemelerden etkilenen bütün kesimler için optimal bir düzeyde realize edilmesinin gerekliliğinden söz etmiştik. Bankalar Birliği'nin 49 üyesi vardır, 13 yönetim kurulu üyesi vardır. Bu konuda bugün de arkadaşlarla fikir alışverişinde bulunacağız. Bu hususları da ekonomi yönetimine ileteceğiz. Bir optimal düzeyde bir çözümü hem ülkemiz için hem ekonomimiz için hem bankalarımız için hem de tüketiciler ve sair reel sektör için en uygun çözüme ulaşacağımızı ümit ediyoruz. Şimdiye kadar hep böyle oldu. Bundan sonra da böyle olacaktır.
Emeklilere promosyon verecek misiniz efendim?
Çok teşekkür ediyoruz.
Evet, teşekkür ediyorum.
Emeklilere promosyonunuz olacak mı efendim?
Geç kaldık sonra.
Çok özür dilerim.
Buyurun Sayın Bakanım.
Bankacılık sektörünün 3. çeyrekte öz kaynak getirisi %11'lere kadar indi. %15'in altında olması bir risk yaratır mı?
Biz sermaye getirisinin %15'lerin aşağıya gelmesini çok arzu etmiyoruz. Bu konuda böyle bir açıklamamız olmuştu. Arzu etmiyoruz. Söyleyeceğim budur. Teşekkür ederim. Başkanım.